Selamlar dostlar, Köyboy kanalına hoş geldiniz. Ben Ümit. Bu da gece inek otlatması. Ee, inekleri eve götürüyorum yavaş yavaş. Dikkat kızım. Burası taşlık. Çok sıkıştırmıyorum o yüzden. Gece olunca çok iyi göremiyorlar. Böyle ağır ağır düzlüğe yola topluyorum. Kendileri dağılıyor taşlık alanı. Aslında ben düze getiriyorum da şurada da var iki tane. Ee, ben bile zor yürüyorum taşlardan var ya. Hadi bir bakalım sayıları tam mı? Yani sayıları tam mı derken çok dağıldıkları için ee, mesela arkada ya da çalıların içinde bir yerde kalmış olan olabilir. Ee, önce bir araya topluyorum, sayıyorum. Ondan sonra eksik varsa eksiği buluyorum. Bakın sıkıştırmadan biraz onu biraz bunu süre süre götürüyoruz. Hadi. Aferin kızıma. Şu alanı geçsek. Burası çok taşlı. Buraya niye giriyorlar arkadaşlar? Bu çok taşlı kısma. Şöyle göstereyim. Bakın. Her yer taş. Büyük büyük. Şimdi kuruya düşme denen bir şey var arkadaşlar. İnekler ee, bu arada görüntü için kusura bakmayın. Karanlık ama hani gece otlatmayı çekmenin de başka yolu yok. Mecbur karanlıkta çekeceğiz. Ee, yani bir set ışığı falan kuramam buraya. Ee, ne diyecektim? Ha, kuruya düşme. Kuruya düşme şudur arkadaşlar. Ee, inekler yeşilliğe alışıyorlar. Yeşilliği yiyorlar, yiyorlar. Güzel. Ondan sonra otlar kurumaya başlayınca, bir de otlar aniden kurumuyor. Bir sabah uyandınız bütün otlar kurumuş diye bir şey yok. Ee, zaman alıyor kurumaları. Bu arada mesela şun, şurada uyuyanlar var. Siz göremiyorsunuz ama yatmışlar. Artık doymuşlar. Eh, ne diyordum? Ee, otlar birdenbire kurumadığı için bazıları yeşil, bazıları yeşilimsi, hafif kurumaya yüz tutmuş oluyor falan. Ee, o yüzden yeşilleri arıyorlar. Yeşilleri seçmeye çalışıyorlar. O yüzden de çok yürüyorlar. Yeşil seçmeye çalıştıkları için. En korktuğum inek buradaymış. Şöyle göstereyim. Hediye kayıptır diye çok korkuyordum. Hala gidiyor ya. Senden de korkuyorum. Sen de bazen arkada kalıyorsun. Bu basıp gitmez ama arkada kalır. Buna bakacaksınız. Güzel ot bulunca çöker kalır, sürüyü izlemez. Ee, otla şey, gene laf bölündü ya ineklere bakarken. Neyse. Gülzade burada. Ee, yeşil ot aradıkları için Kuruda sürekli yürürler. Bir yerde sabit durmazlar. Ee, hem çok yürüdükleri için hem yeşil aramakla vakit geçirip merada tam doymadıkları için kuruya düşmeden önce o aşamada zayıflamalar olabilir. Ee, şimdi siz zor görüyorsunuz ama ben hayvanları görüyorum. Şöyle bir sayacağım hızlıca. Ee, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tamam hayvanların sayısı. Zaten gece çok dağılmıyorlar. Hava kararmaya başlayınca bir araya toplanmaya başlıyorlar. Hadi kızım. Hadi. Maşallah güzel yemiş. Bugün çok güzel yediler ya. Ee, bu aşamada hayvanlar zayıflamasın diye böyle geceye kalıyoruz. Daha fazla yesinler. Bir de hava kararınca çok yürümüyorlar, dağılmıyorlar, korkuyorlar. İyi de göremiyorlar. Dolayısıyla kuru yeşil ne varsa onu yiyorlar. Çok gezmedikleri için de yorulmuyorlar ekstra. Ee, daha iyi oluyor. Kuruya düştükten sonra ne olacak? Hadi kız, hadi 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 yalanma. Ee, kuruya düştükten sonra hiç yeşil bulma umutları kalmadığı için kuru ne varsa yiyecekler. Ee, o yüzden tekrar toparlanmaya başlayacaklar. Ha, otun kurumasının şöyle bir avantajı var. Avantajları, dezavantajları var. Avantajı hayvan daha iyi et tutar. Çünkü yediği şeyin katı madde oranı çok daha yüksek. Tabi bol bol su içirmeniz lazım. Hayvanı susuz otlatırsanız da yemez. Mideyi doldurmaz. Susadığı zaman siz doydu sanarsınız, yatar. Halbuki hayvan şeydir, susuzdur. Ee, ikincisi serinlikte otlatmanız lazım. Yediği şey zaten kuru, çabuk susatır. Yemez de sıcakta hayvan iştahsız olur. Ee, öyle bir şey de var. Trik noktası da var. Trik niye İngilizce dediysem yani numara. Nasıl diyeyim? Püf nokta. Trik. <laughs> Bir an ağzıma o geldi. Kusura bakmayın. Ee, gece otlatıyoruz. Bol su içiriyoruz. Yani uzun süreler susuz koymuyoruz. Şurada otlar kıpraştı da yılan mı var dedim. Bu soğukta olmaz herhalde yılan. Hava çok soğuk şu an. Parmak uçlarım üşüdü. O hissi bilirsiniz. Parmak uçlarınız uyuşmaya başlar. Ee, ne yapıyorduk? Gece otlatıyoruz. Yani geceden kastım serinlikte çıkarıyoruz. Geceye kalıyoruz onlar doyana kadar, saati tamamlayana kadar. Ee, vaktimiz olsa sabaha kadar otlatmak, hani akşam dört beş gibi çıkıp sabah böyle yedi sekiz gibi gelmek daha iyi olur. Ama o zaman işte uyumaya vaktimiz kalmaz. Yani bir kişi daha olsak ve inek de daha çok olsa, yani iki kişi baktığına değse. Yani şöyle benim elli tane ineğim olsa, iki kişi olsak yirmi dört saat otlatırız. on iki saat, on iki saat, iki var diye dağda yatar kalkar hayvan. O zaman görün bu inekleri, benim diyen besidin, besiden daha iyi olurlar. Hem de bedava. Şu anda önümde ilerliyorlar. Ben görüntüyü kendime mi çevirsem? Gerçi o zaman da ön kamerada şey yok, flash yok. Ee, Şu geceyi çekmek istedim özellikle arkadaşlar, görüntü için kusura bakmayın ama e, özellikle gece otlatmayı çekmek istedim. Şu mesela arkada kalacak, peşimizden gelecek. Bunu sıkıştırmak istemiyorum. O kendi temposuyla geliyor. Dönüp dönüp bakıyorum arada. Hani geride kaldı mı, ne oldu diye. Hani oldum olası onu şey yapmıyorum, sıkıştırmıyorum. O yavaşlarsa sürüyü de yavaşlatıyorum. Hani ben onun temposuna göre sürüyorum sürüyü. Gerçi bugün sürmeme gerek yok. Kendiliklerinden iniyorlar. Niye? Uzun kaldık. Doydular artık. Eve gitmeleri gerektiğini biliyorlar. Susadılar da. Ee, şimdi rahat rahat gidiyorlar. Oo, dondum ya. Kemiklerim üşüyor resmen. Hani bu yaz serinliği vardır ya, yazın akşam serinliği, ince giyinirsiniz. Hani kış, kış soğuğu değil. Kış soğuğu olsa hani kalın giyiniyorsunuz, bilmem ne, geçiyor gidiyor. Bugün bir de yağışlıydı. Öğlen bir şey oldu. Gök gürültülü sağanak yağış oldu. Onun serinliği hala duruyor. Maşallah hava çok serin gidiyor mevsime göre ya. Maşallah. Normalde şu havada bile tişörtle gezip sıcak olabilirdi. Hazirandayız yani. Gerçi Haziran'ın başı da bizim burada Nisan'da falan başlıyor yaz. <laughs> Neredeyse. Ki Mayıs'ta şeydi. Bayağı yaz sıcakları gelmişti. otuz yedi otuz sekiz derecelere çıkıyordu. Şimdi otuza zor çıkıyor. Maşallah, şeytan kulağına kurşun. Geliyor mu kız? Bakın kendi kendine telefon düşürüyordum. O geliyor arkadan. Neyse. Şimdi hayvanlar kuruya düşene kadar böyle. Kuruya düştükten sonra bitiyor mu? Bitmiyor. Sadece otlatma süremiz biraz kısalacak. Yani şöyle, onların doyma süresi kısalacak. Otlatma süresinden kastım. Onlar erken doydukları için biz de erken gelebileceğiz. Ee, her şey kuru olduğu için çöküp yiyecekler. Bir de şimdi e, tarlalara biçerler girer, frezler çıkar ortaya. Frezde hayvan daha çabuk doyuyor. Dediğim gibi kilo alacaklar ama süt verimleri aşırı düşüyor kurudayken. Yani hiç sıvı bir şey değil yedikleri. Bir de samandan ne kadar süt olabilir? Saman gibi düşünün. Gerçi tamam, tam anlamıyla saman değil de. Sürekli bunu çekiyorum. En arkada bu var çünkü. <laughs> Ön taraf te şuralarda başı. Bu arada hava açık. Yani ayın aydınlığı var. Hiç yıldız yok şu anda, görünmüyor yani. Artık burada bile yıldız görünmüyor. Her yer o kadar ışıklandı ki. Gerçi bir de dolunay var ondan. Şöyle bari dolunayı görün. Bir yandan yani kamerayı çok sallıyorum. Kusura bakmayın, önüme bakmam lazım. Ben de karanlıkta yürüyorum. Ay. Süt verimimiz düşer dedik. Süt veriminin düşmemesi için de siz ekstra süt yemi takviyesi vesaire yapabilirsiniz hayvanlara. Ee, ama et verimine layığıyla otlatırsanız bu kurudayken, yani şöyle diyeyim, dediğim gibi elli altmış ineği iki kişi yirmi dört saat dağda yatırabilirseniz vardiyalı, Et verimine çok fena katkısı var. Yani sonbaharda şu hayvanlar nasıl olur diyeyim size. Alabileceğiniz, aldırabileceğiniz max kiloyu almış olurlar. Çünkü yem çeşitliliği fazla. Ee, yani kendiliğinden bir rasyon var ortada. Hayvan istediğini yiyor, ihtiyacı olanı yiyor. Kendi rasyonunu kendi yaratıyor. Sen niye oraya geçtin kız? Bir tanesi yoldan çıktı. Ay. Hayvan kendi rasyonunu yapıyor. İstediği otu yiyor, beğendiğini yiyor. İstediği kadar yiyor. Ve maliyetsiz aldırabileceğiniz maksimum kiloyu aldırıyorsunuz. Müthiş bir şey bu. Ama tabii ben yapamayacağım bunu. Çünkü dediğim gibi yirmi dört saat dağda tutma şansım yok. Yol şeyine geldik, durdular nereye gideceğiz diye. Şimdi yol böyleydi, aşağı kıvrılacak. Dağdan iniyoruz. Hadi kızlar. Hadi, hadi bebiş. Hadi kız. Sen dozer gibisin. Sen yürüyünce hepsi yürüyor korkusundan. <laughs> Sedef bu sürünün baş belası arkadaşlar. Su içerken kimse yaklaşamaz yanına. Yolda yürürken uzak dururlar. Çünkü ona yakın biri gelince takıyor boynuzu. Suyunu içer, doyana kadar onun su içtiği yerden kimse içemez. O doyduktan sonra ötekiler gelir, beraber içerler. Ay. Hadi arkada kalma. Sahaya baktım da. Ben de biraz yaklaşayım diyeceğim. Hani hayvanlar görünsün diye ben yaklaştıkça onlar da hızlanıyor. Karanlıkta şey yapmak istemiyorum. Bu arada yoldayız şu anda. Yol düzgün. Hani hayvanlar açısından sadece o ilk sürdüğüm yer taşlıydı. Zaten hava kararmaya yakın onların yerini ayarlıyorum ben. Orada taşlı araziye bayağı alıştılar. Yani ben bir yere sürmeden onlar tırmanıyor taşları. Tırmanıp gidiyorlar. Bu tembel gene arkada bakın. Ben dedim ya bu arkada kalıyor diye. Bu hep böyle en arkadan gelir. Diyelim yol kenarında güzel yiyeceği lezzetli bir şey buldu. Çöker kalır. Siz de hani aman gelir bilmem ne deyip bırakırsanız bu kalır arkada. Yarım saat sonra geri döner. <laughs> Bunu sürersiniz tek başına. Buzağımız geliyor. Güzel. Hmm. Şimdi bu buzağlar bu tempoya nasıl dayanıyor? Şöyle arkadaşlar. Hızlı bir tempoyla şey yapmıyorum. Sürmüyorum daha. Ağır ağır, ağır ağır, yavaş yavaş. Mesela çıkarırken o yüzden şeyi saymıyorum. Mesela saat dörtte mi çıkardım hayvanları ahırdan? Meraya çıkış saatleri dört sayılmıyor, beş sayılıyor. Çünkü esas ot yemeye saat beşte başlıyorlar. Burada bir şey yok. Yani bu yollarda yedikleri şeyler ne? Birer kilo anca yiyorlarsa. Esas şeyi, beslenmeyi yukarıda yapıyorlar.
Ah. Şu tarlalar biçilseydi bu kadar uzağa gitmeme gerek kalmazdı. Köyün yakınında, suya daha yakın. Daha uzun süre kalabilirdim. Şimdi ben bunları eve götürdüm, suladım diyelim. Bir daha çıkarayım dedim. Ki zaten şimdi bir geviş getirmeleri lazım. Hemen çıkmazlar. iki saat, üç saat bir dinlen, dinlenmeleri lazım. Geri çıkarıp yine beş saat, altı saat otlatırsam ki kaç olur saat? Şu anda dokuz desek, dokuz, dokuzu geçiyor hatta, ne dokuzu? ona geliyor saat. on desek hadi eve gittiler, sularını içtiler, içeriye girmeleri de on oldu diyelim. üç saat dinlendiler, saat gece bir yapar. Çıkardım, beş saatte şey yaptım. Ee, bir daha otlattım, sabah altı yedi. Yani yollarını da katıyorum. altı yedi derken beş saatte altı yapar da bir saatte hani yolda geçirdiğimiz zaman diyelim. Saat yediye kadar otlamış olacaklar. E, saat yedide de bir daha sularsın. Ee, ondan sonra zaten iki saat üç saat yatmaya kalkarlarsa geviş getirmek için. Zaten havalar ısınmış olur. Yaz, yaz sıcağı normallerinde bize saat dokuzda falan şey oluyor artık, iyice hayvan gezemeyecek kadar ısınıyor hava. Ondan sonra yatarlar ta akşama kadar. Tabii bunu yapabilmek için dediğim gibi tek başına olmaz. Çünkü benim de uyumam lazım. Yemek yemem lazım arada. Evdeki işlerimle ilgilenmem lazım. Şimdi gideceğim mesela kurbanlık toklulara yem koyacağım. Bir bakacağım ne yapmışlar, ne etmişler. Suları full öyle yonca verdim kaba yem olarak. Ee, akşam yemlerini de koyacaktım normalde. Dedim e, hem akşam serinlikte yerler güzel güzel. Hem de yoncayı biraz bol koydum. Onu bitirsinler dedim. Şimdi tekneleri boş değildi. O yüzden bu saate kaldı yemleri. Ee, normalde annem burada oluyordu. Ee, annem burada olduğu zaman o kendi saatini ayarlıyordu. Her gün aynı saatte veriyor ama ben tek olunca maalesef öyle olmuyor. Geldin mi kız? Aferin sana. Bakın arkamdan kendi temposuyla minik minik geliyor. Köye de geldik. Şu ışıklar köy. Geldik derken daha yani o mesafede. Ay, annem bugün öğlen eve gitti. Toklulara yem almaya gittik. Yılan gördü evde sabah. <laughs> Ondan korktu sanırım. Yani ben yokken yılan tekrar gelir falan diye. Yılan ok yılan arkadaşlar, gördüğü yılan. Ha! Nereye? Yoldan sapıyorlar.
Ok yılanı gördüğü yılan. E, defaatle videolarda bahsettim. Zararsız bir yılan. Yani şöyle zararsız. E, bu bölgede görebileceğiniz en hızlı yılan. Hızlıca kaçar. Çok da incedir. İnce ve uzundur yani baş parmak kalınlığında bir bir buçuk metre aralığında bir hayvan düşünün. Öyle bir yılan. Ee, bizim ev taş ev olduğu için o taşların içinde delikler falan filan var. Hatta geçen yıl o deliklerin içinde yılan mı öldü ne oldu, bayağı bir koku geldi. Duvardan koku geliyor. Hiçbir şey yok. Duvarın içinden koku geliyor. Muhtemelen orada bir yılan falan bir şey öldü. Yani öyle o duvarların içinde durabiliyor. O taşların arasından da e, yol bulursa eve girebiliyor. Tekrardan nitekim öyle kaçtı evden. Ya annem gene de korktu yani, duramadı evde. <laughs> Halbuki ok yılanı şeydir, zararsızdır. Yani şöyle zararsız, zehirsiz değil. Yarı zehirli yılan olarak geçiyor. Yarı zehirli ne demek arkadaşlar? Zehir dişleri, yani zehri ön dişlerinden değil arkadaki dişlerinden veriyor. Ee, ayrıca zehri yetişkinler ve büyük memeli hayvanlar için. Yetişkinler dediğim yani insan, yani be-, bebeğe falan zarar verir büyük ihtimalle. Yani insanlara, insanlar için ölümcül değil. Öyle büyük zararları yok. Büyük memeliler için de yani ineği, koyunu, köpeği falan soktuğunda da ölümcül bir yanı yok. Ee, küçük memeliler, kuşlar, kertenkeleler için ölümcül. Ee, zaten avları da o. Öyle büyük hayvanları yutamıyor. Mesela geçen sene aynı yılan benim güvercin yavrularına da dalmıştı. Atıyorum bir haftalık yavruyu, on haftalık, on günlük güvercin yavrusunu yutamıyordu. Çıkıyordum şeye, kümese bakıyordum, yarısı yarıya kadar yutmuş, geri kusmuş. Yutamamış. Büyük gelmiş. Ee, bu yılanı sanırım aynı yılan hala. İlk bu taş evi yaparken biz Veli ile kardeşimle şey yapıyorduk. Ee, nedir onun adı? İçeride e, kerpiç için toprak eliyorduk. Orada Veli görmüştü. O zaman ufaktı daha. Ondan bir ay iki ay sonra ben e, bir ay iki ay sonra değil, yok. Damda güvercinlerin şeyini yaptığımda, kümesini yaptığımda kaç ay sonra yaptım hatırlamıyorum. O zaman da ben damda görmüştüm. Ama yavru ok yılanı diye şey yapmadım. Yani zaten çok hızlı kaçıyor. İsteseniz de bir şey yapamıyorsunuz da. Ee, kaçıyor. E, kaçtı yani, gördü. Sonra annem gördü. Annem boz yılan diyor, renginden kaynaklı. Bugün ok yılan olduğunu şeyle teyit ettim. Ok yılanı resmi açtım, internetten gösterdim. Bu muydu dedim. Budu dedi. Kalınlığı ne kadar dedi. İşte çok kalın değil dedi. Uzundu deme dedim. Uzundu dedi. Dedim ok yılanı o gördüğün. Ee, geçen birkaç video öncesinde de ben de hatırlarsanız bu koyunlar geldi, ilk geldiği zamanlar. Ok yılanı gördüm burada falan filan demiştim. Kaçtı demiştim. Ee, aynı yılan büyük ihtimalle orayı bölge edinmiş. Orada yaşıyor. Büyümüş gitmiş kaç yıldır. Elimizde büyüdü yani.
Ee, neyse arkadaşlar. Şimdi eve yaklaştık. Ee, köy burada zaten, geldik artık. Zaten görüntü de karanlık. Sadece sohbet videosu gibi bir şey oldu bu. Bir de <laughs> şeyin, Güllü'nün götünü çektik. <laughs> Böyle. İnek kıçı izlettik size. Yaklaşık on sekiz yirmi dakika. Kusura bakmayın yani gece otlatması olduğu için böyle oluyor. Gece nasıl otlatacaksın, nasıl göreceksin diye soran arkadaşlar vardı. Ee, kendi gözünüz alışıyor zaten, daha büyük ışık kaynakları olmadığı için. Şu ay ışığından gölgeniz çıkıyor, öyle düşünün. Şöyle yok, ışığı tutunca benim gölgem kayboluyor. Nesnelerin gölgesi oluşuyor ay ışığından, öyle düşünün. Yani bayağı aydınlık oluyor. Şu anda şeye flaşı açmam şeyden. Dediğim gibi videoda en azından bir şey görünsün yani. Sıfır şeyle de gitmeyelim. Şu anda koşarak eve gidiyorlar. Öndekiler açtı arayı. Çünkü suya yaklaştılar. Buralarda biliyorlar. Yani arazi yapısını biliyorlar. Lan bir hışırtı duydum da yılan mı dedim. Şuna ayağı sürtünmüş şey. Çünkü hava serin. Yani bu havada olmaz ama ne olur ne olmaz gene uyanık olmak lazım. Üstüne basmayalım. Ay, neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.